Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Bilgi Sarmalı 15'li TYT Matematik Branş denemelerinden deneme 5'in geometri çözümlerini çözeceğiz. Matematik çözümleri de İsmail hocanızın kanalındaydı. Yani SML Hoca Matematik YouTube kanalındaydı. Hazırsak deneme 5'in geometri çözümlerine başlayalım. Evet, 31. soruyla başlıyoruz. Her bir sarı renkli karenin kırmızı kenarları birbirine paralel ve her bir mavi renkli karenin kırmızı kenarları da birbirine paralel olarak verilmiş. Şimdi dostlar bunlar birbirine paralel. Burası 90, burası da 90 ya. Burası da paralel, burası da 90. Dolayısıyla şunlar da birbirine paralel olmuyor mu aynı şekilde? Yani bu paralellere dik olanlar da yine birbirine paraleldir. Bu bilgiyi de kullanacağız büyük ihtimalle. O zaman 40, 90, burası da 90. Şöyle şekli büyüteyim. 360'a tamamlayan açısı burada kaç kaç yapıyor o zaman? Hocam 140 derece yapıyor. O zaman şimdi şunlar birbirine paralel ya. Burada da şu da paralel oluyor. O zaman burada bir U kuralı çıktı. 140 ise burası da 40 derece olur mu? Olur. Hemen 40'ı yazdın. 40 90 ise burası da kaç yapar? 50 yapar. Şimdi neleri kullanacağım? Şuradaki paralellikleri kullanacağım. Bak şu paralel, şu paralel doğruları uzatalım şöyle. Şu paralel, hatta şu da paralel mi böyle? Evet. O zaman 50 90 ise burası 40 yapar. Yöndeşlikten dolayı bak burası da 40 yapar. Yöndeşlikten dolayı burası da 40 yapar mı? Yapar. O zaman 40 90 ise burası da kaç derece yapıyor? 50 derece yapıyor. Dolayısıyla 31. soruyu böylelikle Edremit olarak buluruz. Evet, geldik 32. soruya. Bir eş yapılar verilmiş herhalde. ÖSYM'de böyle bir soru sormuştu zaten. Onun benzeri bir soruyla karşı karşıyayız galiba. Kenarları farklı renklerle boyalı iki adet eş üçgenin birer açısı aşağıdaki gibi verilmiştir. Tamam. Burada siyah kenarı gören açımız kaç derece? 30 derece. Hemen onu belirleyelim. Siyah gören 30 burada, siyah gören burada da 30. Yani şu üçgende siyahı gören 30. Aynı şekilde bu üçgende de siyahı gören 30'u direkt yazalım. Eşit kenarları gören açılar birbirine eşitti. 95 verilmiş. O zaman buradaki üçgenden belli. Yani şuradaki üçgende bu iki iç açının toplam bir dış açıya 30 ile 65'i toplarsan 95 yapar. Dolayısıyla buraya 65 buluruz. Hocam burada da bir üçgen var. 30 ile x'in toplamı da yani iki iç açı toplamı da bir dış açı yapmak zorunda. Yani 65 yapmak zorunda ve x'i de böylelikle 35 derece olarak buluruz. Dolayısıyla cevap Ceyhan çıkar 32. soruda. Evet, geldik 33. soruya. Bir katlama sorusu var burada. ABC eşkenar üçgeni biçimindeki bir kartonun şekil 1'deki gibi ABD üçgeni biçimindeki sarı boyalı kısmı AD boyunca katlandığında. Şimdi katlama sorularında ne yapıyorduk? Eski haline geri açıyorduk. Şöyle bir eski haline geri açalım. Katlamalarda üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Hatta ve hatta şu kenarla şu kenar eşit. Üst üste binen açılar da birbirine eşit. Hocam bu açıyla bu açı birbirine eşit olacak. 15 ise burası da 15 olacak. Hatta burası 60 iken burası da 60 olacak mı? Olacak. Sonra KL bir birim verilmiş. ACX nedir diye soruluyor bize. Şimdi bu bir eşkenar üçgendi. Şu şekle yoğunlaşıp 60, 60, 60 yazdık. O zaman burası da kaç yaptı? 30 mu kaldı? Çünkü tamamı 60 yapacak. 15, 15, 30'u buradaysa 30 kaldı. Hatta burası 30, 60, 90 üçgenden 90 çıktı. Burası da 90 oldu. Burası da 90 oldu. A 60, 90 ise burası da 30 oldu. Ve burada 30, 60, 90 üçgeni 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2. 60'ın karşısı da kök 3 yapar. 2 iken burası da 2 olur mu? Olur. Şimdi dikkat et. Eşkenarda çizilen yükseklik konumunda oldu ya. Yükseklik tabanı iki eş parçaya böler ya. Burası 2 artı kök 3 ise burası da 2 artı kök 3 yapar mı? Yapar. Arkadaşım burada da bir 30, 60, 90 üçgeni var.
30'un karşısı burada kaç? Şöyle bakacak olursak 2 artı kök 3, 90'ın karşısı da 2 katı 4 artı 2 kök 3 olmak zorunda. Zaten bizden x isteniyor. Cevap da böylelikle 4 artı 2 kök 3, yani 33. soru Edremit oldu dostlar. Geldik 34. soruya. Evet, bunun benzeri bir soru yine benim kitabımda da var. Böyle soruları da ÖSYM sever. Büyük ihtimal sorar. Dikkat. Şimdi uzunluk bilgileri verilmiş. Şekil üzerinde belli. 20, 24, 8, 16. Şuradaki gölge aynı. Şimdi iki tane bayrak direği var ya orada. Gölge bu duvara kadar bu kadar uzunluktaysa bu da aynı gölge aynı ışınla vurdukları için, aynı açıyla vurdukları için şu uzunlukta yine 24 yapmak zorunda değil mi? Evet, burası da 24 yapacak. Şimdi burada önemli olan bak, ışın geliyor. Böyle ışın geliyor. Aynı açıyla zemine vuruyorsa tam en son ışın buraya geliyor ki gölge buraya kadar oluşuyor. Hocam aynı şekilde hop aynı ışın. Aynı ışın zeminle aynı derecelik açı yapmaz mı? Yapar. O zaman zemine paralel şu çizgiyi çizecek olursam hocam 8 ise burası da 8 olur. Bak 8 ise burası da 8 olur. Tamamı 20 idi. O zaman buradaki uzunluğa ne kaldı? 12 kaldı. Zemine dik, zemine paralel çizdik. O zaman burası da 90 derece olur. Zeminle yaptığı açı burada alfa ise yine aynı şekilde bunun da zeminle yaptığı açı alfa olmak zorunda değil mi? Şöyle dik oluşturdum. X. O zaman burada da bir dikdörtgen oluştu ve zeminle yaptığı açı alfa olacak. Hocam şu uzunluk 24 ise bu uzunluk da 24 değil mi? Orada bir dikdörtgen oluşturdum çünkü. Aynı şekilde 24 ise burası da 24 değil mi? 24. Ve şuraya bakar mısınız? Bu üçgenle bak dikkat et, şuradaki üçgenle şuradaki üçgen açılardan dolayı ne oldu? Benzer oldu. Çünkü bu zemine dik, bu da zemine dik. Zemine paralel çizilen çizgiye de dik olacak. Yani bu alfa beta 90, bu da alfa beta 90. Sarı üçgenler birbirinin benzeri. Hatta beta'nın karşısı 24, beta'nın karşısı 24. O zaman sarı üçgenler birbirinin eşi oldu. O zaman burada alfanın karşısı 12 ise burada da alfanın karşısı 12 olmak zorunda mı? Evet. Yani şu uzunluğu 12 bulduk. Tamamı 16 idi. O zaman şu x'e kaç kaldı? 4 mu kaldı? Evet. X'i böylelikle 4 olarak buluruz. Dolayısıyla cevap Edremit çıktı 34. soruda dostlar. Evet, 34'ü Edremit bulduk. Güzel bir soru. ÖSYM benzeri sorusunu size de sorabilir. Lütfen dikkat. Geldik 35. soruya. Ha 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 ha. Gülüyorum. Bir önceki derste beni izlediysen, değerli üçgen videosunu izlediysen bu soru tak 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 bitti. Hemen rahat bir şekilde yaparsın. Şimdi soruya bakıyoruz. İç açılarından birinin ölçüsü 60 derece ve çevre uzunluğu birim cinsinden tam sayı olan üçgenlere düzgün üçgen denir demiş. Buna göre diyor 1, 2, 3 üçgenlerinden hangileri düzgün üçgendir? Eğer burası tam sayı çıkarsa düzgün, burası tam sayı çıkarsa düzgün, burası da tam sayı çıkarsa düzgün olacak. Ya hocam 60 var, 60'ın mantığını kullanayım dersiniz. Şuradan dik çizersiniz. Baktınız 5 bölü 2 ile uğraşıyorsunuz. 2 dik çizme mantığı var ya, gelir buradan çizersin. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4 yapar. Buraya 1 kalır. Burası da 4 kök 3. Pisagor bağıntısından burası 7 mi çıkar? Evet. 7 çıktı. O zaman bu düzgün oldu. Niye lazerle ya çözdünüz hocam? Şimdi anlatacağım. Evet, bu bir aklımızda bulunsun. 2. Hocam buradan bir 90 çizerim. 90'ın karşısı 2 iken 30'un karşısı 1 çıkar. Burası kök 3 çıkar. Burası da 3. Pisagor bağıntısı yapacağız. Pisagor bağıntısı yaptığımız zaman o zaman kök 3 ve 3 var ya burada. Ne çıkıyor arkadaşım? Kök 3'ün karesi 3, 9, 12.
Yani kök 12 yapıyor burası. Tam sayı değil. O zaman 2 olmaz. Hatta 2'yi ben tam anlamıyla göstereyim. Hocam buradan bir tane 90 çizdim. 90'ın karşısı 30'un karşısı 1. Burası kök 3 yapar. Burası da 3 oldu. Pisagor bağıntısı 3 artı 9 12 yaptı. Burası kök 12 oldu. Kök 12 de 2 kök 3 eşittir. Tam sayı değil. 2 olmadı. Üçüncüsünde de ne yapacaksınız? Hocam şuradan şöyle bir dik çizeceksiniz. 3 bölü 2 ile uğraşacaksınız. Mecbur. Buradan da çizsem buradan da çizsen aynı. Ama buradan çizince zaten 90'ın karşısında herhangi bir değer olmuyor. Sonuç biraz sıkıntılı olur burada. O yüzden buradan çizip öyle yapacaksınız. Ama ben buradan yapmıyorum. Bak şimdi değerli üçgen. Ben size bir değerli üçgen söylemiştim. Değerli üçgende neydi? 3, 7, 8, 5, 7, 8. 7'yi göre 60 dereceydi. O zaman birincisi hocam 7 olur. Bak 7'nin karşısı 60 derece oldu mu? Oldu. Hemen birincisine tik atardım böyle. Eğer o benim değerli üçgenimi ezberlediysen, aklında tuttuysan. Hatta eşkenar üçgen çizip o değerli üçgenleri söylemiştim. Bir tane daha değerli üçgen vardı. Hoca 3, 7, 8'di. 3, 7, 8'de de evet 60'ın karşısı 7 idi. Evet bu da sağlanıyor. Bitti kardeşim. 1, 3 deyip direkt geçerdin. Ha 2, 3'ün 2'nin de olmadığını bu şekilde ispatlardın. En azından bunları çok çok daha rahat bir şekilde yapardın. Bunun ispatı evet kolay ama bunun ispatı bir tık daha zor. O değerli üçgeni bil kardeşim, bil bil bil. Unutma dediğimi. Çünkü niye? Karşına çıkacak. Trigonometride de karşına çıkıyor. Geometride de karşına çıkıyor. Şekil A'da gördüğün üzere. Evet 35. soru. Böylelikle ne çıktı? 1 ve 3 çıktı. 1 ve 3 nasıl üçgenmiş? Düzgün üçgenmiş dostlar. Evet geldik bir sonraki soruya. Biraz şöyle küçülteceğiz. İki eş dikdörtgensel bölmeden oluşan şekil 1'deki tablonun önden görünümü bir kenarı 20 birim olan kare şeklindedir. İki eş dikdörtgensel bölge diyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Şu dikdörtgensel bölgelerin birleşiminden bir kare oluşmuş. Ve bir kenarı da 20 birimmiş. 20 ise hocam bunlar eşse o zaman bunlar da eşit olacak. Yani burası 10, burası 10, burası da 20 oldu mu? Oldu. Sonra şekil 2'de bu şekilde böyle bir şey olmuş. Bu tablo parçalarındaki vidaların çıkması sonucu şekil 2'deki bir dengede durmuş ve şekil 2'deki B noktası ve C noktası zeminden yükseklikleri birbirine eşit ve bu noktalar arasındaki mesafede 4 birim olarak verilmiş. Yani arkadaşım bunun zemine olan uzaklığı, bunun da zemine olan uzaklığı eşitse bunlar aynı hizada değil midir? Aynı hizadadır. Buradaki mesafede 4 verilmiş. Zemine kadar aynı hizadaysa buraya kadar da aynı hizadadır. Ve aynı hizadaysa o zaman şunla bu birbirine paraleldir. Dolayısıyla bunlar da birbirine paralel ya. Yani burada şurası da paralellik oldu. Kırmızı çizgiler de paralellik oldu. Dolayısıyla burada karşımıza ne çıktı? Bir yamuk çıktı. Ben şuranın 10 olduğunu biliyordum. Hemen 10 yazdım. Buranın da 10 olduğunu biliyordum. Şuradaki mesafeyi 4 vermiş ve paralelliklerden dolayı yamuk çıktı karşımıza. İkizkenar yamuk çıktı. İkizkenar yamukta bir de ben AD arasını ne biliyorum? Bak 10 10 daha 20 olduğunu biliyorum. Onu da yazalım. AD arasını şöyle 20 olarak gösterdim. İkizkenar yamukta dikmeler. Dikmeleri çizecek olursam şöyle ve şöyle. Hocam 4 ise aşağısı da 4 ve bunlar da iki eş parçaya ayrılıyordu. Dikmeleri çizdiğimizde bu yan kenarları eşit oluyordu. Bunun tamamı 20 ya. Burası da 4 ya. 16 kaldı. O zaman bunlar 8 8 yaptı mı? Yaptı. Hemen 8 8'i yazdık burada. 6 8 10 üçgeninden burası 6 çıktı. Şimdi bizden ne isteniyor? Alan ABCD. Yamuğun alanı isteniyor. Evet şu yamuğun alanı. Arkadaş üçgen alanı, 4 dikdörtgen alanı ve üçgen alanı şeklinde de diyebilirsin. Ya da alt taban artı üst taban yani 24. Çarp yükseklik. Yüksekliği de zaten 6 bulduk.
Böl 2 bana alanı verecektir. O zaman şunlar sadeleşti. 12 ile de 6'nın çarpımı da kaç yapar? 72 yapar. Yani 36. soru böylelikle Balıkesir çıktı dostlar. Bu da güzel sorulardan biri. ÖSYM yine sever böyle soruları. Evet, güzel sorular çözüyoruz bu denemede de. Bu soru da güzel soruya benziyor. Bakalım. Şimdi şekil 1'de verilen mavi renkli dikdörtgen biçimindeki kartonun uzun kenarı sarı renkli kare biçimindeki kartonun bir kenarından 2 birim daha uzundur. Sarı renkli kartonun mavi renkli kartonun üzerine iki kenarı çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde mavi renkli kartonun görünmeyen kısmının alanı görünen kısmının alanının 3 katı oluyor. Şekil 2'ye bak şimdi kardeşim. Şekil 2'ye bak. Şurada ben şuranın ne olduğunu biliyorum dostum. Şuradan 2 birim fazla olduğunu biliyorum. Bak şuradan dolayı. Şimdi bir de diyor ki mavi renkli kartonun görünen yüzeyi görünmeyen yüzeyi. Görünmeyen yüzeyinde ne oluyor? Böyle altına koyduğum zaman bu şekilde burası. Buranın kaç katı diyor? 3 katı diyor. O zaman burada aynı üçgendeki alan dağıtımı gibi birer kenarları eşit olan dikdörtgenlerde alan dağıtımı yaptığımız zaman ve burada kalan A iken burada kalan 3A ise birer kenarda ortaksa o zaman alanlar tabanlarıyla doğru orantılıdır. O zaman burada 1'e 3 oran varsa tabanda da 1'e 3 oran vardır. Yani burası direkt ne yapar? 2'nin 3 katından dolayı 6 yapar. Tamam, burayı 6 olarak bulduk. Yani 6 2 daha kaç yaptı burası? 8 yaptı. Soruyu okumaya devam edelim. Mavi renkli karton sarı renkli kartonun üzerine şekil 3'teki gibi konulduğunda sarı renkli kartonun görünmeyen, evet bu şekilde görünmeyen kısmı da burası mı yapıyor? Evet, burası yapıyor. Sarı renkli kartonun görünmeyen kısmının alanı görünen kısmının alanının 2 katı oluyor. Tamam. Biz karenin kenarını kaç biliyoruz? 6 olarak biliyoruz. Şimdi burada şu alanlarda da 1'e 2 oran varmış. Bu alan B iken bu alanda neymiş? 2B'ymiş. Şu kenarda ortak mı? Ortak. O zaman burası x iken buraya 2x diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Toplamda şu 3x uzunluğu da 6'ya eşit değil mi? Evet, eşit. X de böylelikle kaç buluruz? 2 olarak buluruz. Yani x 2 oldu. Bizden ne isteniyor? Şurayı 6 bulduk. Mavi renkli kartonun çevresi isteniyor. Arkadaş şu 2x mavi renkli kartonun bir kenarı olmadı mı? Oldu. Yani 2x kaç yapıyor? X 2 ise 4 yapıyor. O zaman mavi renkli kartonun çevresi de kaç yapıyor? 4, 8, 4, 8. Yine 4, yine 8. Yine 4, yine 8. Topladığın zaman kaç yapar? 24 yapar. Dolayısıyla cevap Balıkesir çıkar kardeşim. Evet, bu da gerçekten çok güzel bir soru. Keyifli. Bak, zor soru demiyoruz. Keyifli soru diyoruz. ÖSYM'de TYT'de genelde keyifli soruları seviyor. Yeni nesilli böyle hoş soruları soruyor. Gerçekten bu da güzel sorulardan biriydi dostlar. Evet, geldik 38. soruya. İlginç. 38. soruda da yine bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünün formülü vermiş. Ama biz her zaman şunu biliyoruz. Dış açıdan gitsek daha iyi olur. Bir beşgen var, bir de altıgen var. Altıgenin dış açısı kaç? 360 bölü 6'dan 60. O zaman burası kaç yapıyor? 120 derece yapıyor. Evet, altıgenin bir iç açısı 120. Beşgenin de dış açısı 360 bölü 5'ten 72. İç açısı da kaç derece yapacaktır? 108 derece yapacak. Şimdi Dikkat dikkat. Burada ne var? Hocam şuradaki altıgen altıgenin iç açıları yapacaktır. Buradaki de nedir? Beşgen olarak verilmiş. Tamam. Sonra burada şuradaki açı isteniliyor bizden. Bak dikkat et. Buradaki altıgenin bir köşegeni aynı zamanda nedir? Bir köşegenle alakası yerde bir eşitlik verildiğinde köşegenlerin eşitliğini kullanacağız çünkü. Bak burada düzgün altıgenin bir köşegeni olmuş burada. Bu da şu beşgenin bir kenarı değil mi? Evet. Yani çaktırmadan alakasız yerde bir eşitlik verilmiş aslında. O zaman bu altıgendeki iki kenar ayıran köşegenle şu köşegen, bak bunlara çift çizgiyi koyuyorum şimdi. Bu köşegenle bir tane daha köşegen çizelim. İlgi alaka kuralım. Yani neyi çizeriz mesela? Hocam bunu mu çizelim? Bunu çizersem ilgi alaka olmuyor. Şuradaki üçgene yoğunlaşmam lazım. O yüzden şu daha mantıklı oluyor. Gelelim şuradan şunu çizelim. Bu da iki kenar ayıran köşegen değil midir? Evet. İki kenar ayıran köşegen eşittir. Ya da 120 30 30 ya bunlar. Hocam bu da 120 30 30 ya. Şimdi şuraya bakacak olursak çizgi çizgi çift çizgi ise o zaman burası da çizgi çizgi 30 30 120 ise bunlar da çizgi çizgi ise eş üçgen oldu. Burası da çift çizgi oldu diyebiliriz. Bak burada ne çıktı? Bir ikizkenar çıktı. Tamam. Şimdi burası da kaç derece? 60 derece değil mi? Evet. Niye? Hocam tamamı 120 olduğundan dolayı. Düzgün beşgenden dolayı burası da 108 olacak. 90'ı buradaysa buraya da 18 derece kaldı mı? Kaldı. Şimdi buradaki açı kaç derece yaptı? 48 derece yaptı ve bu bir ikizkenar üçgen tepe açısı 48 derece ise 180'den 48 çıkart. 132. 2'ye böl 66 66 yapar taban açıları. Evet, taban açıları 66 66 yaptı. Yani buraya da 36 mı kaldı? Çünkü tamamı 66 30'u buradaysa buraya da 36 kaldı. Hocam bu düzgün beşgen. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108'di. Bunun tamamı 108 olduğundan dolayı buraya da 42 derece kaldı mı? Kaldı. Ama benden şuradaki açı isteniyor. Ne yapacağım burada? Şimdi arkadaşlar burada ne yapmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Ya farklı yollar var. Şimdi aklıma iki tane yol geldi. Hocam şurada ben bunu böyle çizecek olursam bu en uzun köşegen. Altıgenin en uzun köşegeni. Simetri eksenidir. Simetri eksenidir. Hatta simetri ekseni olduğu için 60 60 yapar. Burası da 90 yapar. Tabanı iki eşit parçaya böler. Ve dikkat et burada. Hocam bu da düzgün beşgende simetri ekseni olmadı mı? Yani çünkü düzgün beşgende simetri ekseni şöyle, bunun orta dikmesi simetri ekseni geçer. Dolayısıyla bunun devamı da buraya gelmek zorunda. Simetri ekseni olduğundan bu açılar birbirine eşit olur diyebiliriz. Birinci yol bu. Şu açıların eşitliğini bu şekilde ispatlayabiliriz. Bak şunu çizdin. Burası dik yaptı. İki eşit parçaya böldü. Bunun orta dikmesi şöyle göstereyim. Düzgün beşgende şu orta dikme iki eşit parçaya böler. Yani buradan orta dikme devamı köşeye gider. Bunun orta dikmesi köşeye gider devamı. O yüzden doğrusal olur. Bu da simetri ekseni düzgün beşgenin, yani şunlar da birbirine eşit olmak zorunda. Birinci yol bu. İkinci yol belki şuradan da ispatlayabilirim. Ben şuradaki köşegeni de çizecek olursam burası da çift çizgi midir? Evet. Burası da 60 yapar. Burası da 30 yapar. Aynı mantıktan burası da 18 yapar. Ve şunu da şöyle birleştirecek olursam o zaman burası da yine şuradaki gibi 48 ise taban açıları da 66 66 yapar. Hocam burası da 66 66 yapar. Hatta burası 30, burası da 36 yapar. Hatta şu üçgenle de şu üçgen birbirinin tıpkısının aynısı değil mi? Aynısı. Çünkü 48'in kolları çift çizgiye çift çizgi, 48'in kolları Çift çizgiye çift çizgi olduğundan eş üçgen. Madem eş üçgen, şu parçalar birbirine eşit oldu mu? Oldu. Şimdi dikkat et, burada ne çıktı? Hocam eşit, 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 eşit. Deltoid çıktı. Yani şunlar eşit, bunlar eşit. Deltoid de şu köşegen simetri eksenidir. Dolayısıyla ya da bu kenara da böyle 3 tane çizgi diyecek olursanız hocam şu üçgenle şu üçgen eş üçgen oldu. Kenar kenar kenardan dolayı diyebilirsin. Ya da burada hocam bu deltoid ya. Deltoid de bu simetri ekseni bu açılarda eşit yapar. Bu açıları eşit yaptıysa o zaman 108'i 2'ye böldüğümüz zaman, çünkü bu açının tamamının 108 olduğunu biliyorum. 54 54 yapacaktır burası. Artık buradan alfaya ulaşırız. Alfa 54 ve 42'nin toplamı. Bak şu açıların toplamı 180. Bu açıların toplamı 180 ise şu ikisinin toplamı da kaç yaptı? 96 yaptı. Alfa da buradan 180 eksi 96'dan 84 gelir mi? Cevap gelir. Evet, güzel bir soru. Hoş bir soru. ÖSYM böyle hard açı sorularını özellikle ve özellikle düzgün çokgenlerde sormayı çok seviyor. Benzeri bir sorunun daha zoru sınavda da karşımıza çıktı. Evet, iki farklı şekilde ispat yaptım sana burada. Dedik ya zaten hani ilk videoda dedik. Ya biz burada daha rahatız. Birkaç farklı yöntem gösterebiliyoruz. Yeter ki siz olayların mantığını anlayın. Belki bu mantıktan çözülecek. Belki ilk çözdüğüm mantıktan çözülecek sınavda çıkan soru. Belki birinci mantıktan daha kolay ya da ikinci mantıktan daha kolay çıkacak. Her iki mantığı da görmeniz hoşunuza gider. En azından burada ikinci mantıkta gösterdiğim zaman eş üçgenleri falan da tekrar etmiş oluyoruz. Gerçekten güzel bir soruydu. Hoş bir soruydu. Bize güzel şeyler kattı. İki yöntemde güzel şeyler kattı. İlk yöntemde de simetri ekseni hatırlatması da bence güzel oldu. O da güzel bir teknik. Hatta bence bir uygulama çözümüne de bir bakın isterseniz. Orada da farklı bir yolla da anlatmış olabilir. Bilmiyorum, ben onları izlemedim. Ben ilk defa bu soruyu burada çözüyorum. Hatta ilk defa çözüyorum. Çözüm yöntemleri de bu şekilde aklıma geldiği zaman size bu şekilde aktarıyorum. Evet, güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Evet, 38'i bu şekilde bulduk. Geldik 39'a. Evet, güzel bir katı cisim sorusu gibi duruyor. Şekilde düz bir zeminde yere dik konumda olan ve içinde bir miktar su bulunan 5 adet özdeş birim küp. Birim küp. Bir kenarı bir birim. Bazen bunları göstermiyor. O zaman bir kenarı bir birim. O zaman birin küpünden dolayı her birinin hacmi kaç yapıyor arkadaşım burada? Hocam bunun da hacmi 1, bunun da hacmi 1, bunun da hacmi 1, bunun da hacmi 1. Yani içindeki suyun hacmi ne yaptı? Toplamda 4 birim yaptı. Bu kap A, B, C, D, E, F yüzeyi tamamen yere değecek şekilde konumlandırılırsa, şu yüzey tamamen zemine, pardon, şu yüzey tamamen zemine değecek şekilde konumlandırıldığında. Bak şimdi arkadaş, o zaman ben bunu zemine koyarsam, ben burayı şöyle bir boyayayım. Bak, sarı yüzeyi zemine koyduğum zaman, o zaman ne olacak? Bu zemine geldiği zaman şurası yükseklik yapmayacak mı dostlar? Yapacak. O zaman bunu zemine böyle koyduğum zaman, o zaman ne diyeceğim? Her zaman bu bir prizma olmuyor mu? Evet, tabanı ve tavanı aynı oluyor. Taban da burası, tavan da burası olmuyor mu? Bak şimdi dikkat et. Taban da burası, tavan da arka tarafındaki yine aynı şekildeki L harfi değil mi arkadaşlar? Evet. Yine bir prizma oluyor.
Yine bir prizma olduğu için taban alanı çarpı yükseklik hacim değil midir? Aynen öyle. Şimdi ben bunu bu şekilde koyduğum zaman tabanına her yerine su değmeyecek mi böyle? Değecek. Taban alanı kaç yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5 yapıyor. O zaman taban alanı 5 çarpı yükseklik. Su yüksekliği şuraya bir yere gelecek. Şuraya da h diyeyim. Taban alanı çarpı yükseklik hacme eşittir. Yani içindeki suyun hacmine eşittir. Bunun içindeki suyun hacmi neydi? 4 değil miydi? Evet, 4'e eşittir. H'ı da böylelikle 4 bölü 5 mi buluruz? Evet, 2 ile genişletelim hatta. H buradan 8 bölü 10 çıkar. Yani 0,8 çıkar mı? Çıkar. Gerçekten bu da güzel bir soru. Tam sınav ayarında. Bu testi tuttum. Çok güzel, çok hoş sorular vardı gerçekten. İyi ki bu denemeleri çözüyoruz. Bu arada hocalarım, bilgi sarmal hocalarım, ya yazar hocalarım, Muharrem hocamı tanıyorum. Seyit hocamı tanıyorum. Diğerleri kusura bakmasın, isimleri unuttum. Hepinizin ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel bir deneme olmuş bu da. Evet, geldik 40. soruya. Burada isimler yazıyor mu? Dur bakayım. Yok, yazmıyormuş. İsimler yazıyorsa burada söyleyecektim. Neyse, 40. soruya geldik. 40. soruda da şekil 1'de verilen küp biçimindeki tahta blok kesikli çizgiler boyunca kesiliyor, oluşan eş iki dikdörtgenler prizmasından biri. Bak şimdi ben bunu tam iki eş parçaya ayıracaksam tam ortadan kesmek zorundayım değil mi? Kestim. Sonra bu parçalardan biri de ne oluyormuş? 4 eş parçaya. Mesela şu alttaki parça bak şurada 4 eş parçaya dikey olarak bölünmüş. Ben bunu dikey olarak böldüysem A, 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 A diye böldüysem o zaman 4A oldu burası. Hocam bu bir küp şeklindeydi. Burası da 4A. Bunun tamamı da 4A. Yani burası 2A 2A oldu mu? Oldu. Dikkat et, burası 4A 4A, yani burası 4A. Şurası da 2A mı? 2A. Bunları da yazdım. Son durumda elde edilen en büyük hacimli dikdörtgen. Bak şimdi ne yapmıştık? Biz bunu kestik. İki parça oldu mu elimizde? Oldu. Sonra bu parçalardan birini şu şekilde de 4 parçaya böldüm. Aslında ne oldu elimizde? Şu 4 parçaya bölündü. Buradan 4 parça var. Bir de üstteki bu parça var değil mi elimizde şimdi? Evet. Yani bir buradaki bütün var, bir de buradaki 4 parça kaldı. Hocam bu ne oldu? İşte bu şekilde 4 parçaya ayrılmış oldu. Evet, burada diyor ki son durumda elde edilen en büyük hacimli kısım neresi yapıyor arkadaşım? En büyük hacimli kısım tam olarak burası yapıyor. Yani burası 4A, burası 4A, yüksekliği de 2A yapıyor. En büyük hacimli dikdörtgen prizmasının hacmi, yani o da neydir arkadaşım? 4A 4A 2A değil midir? Evet. 4A çarpı 4A çarpı 2A neye eşitmiş? En küçük hacimli dikdörtgenler prizması. En küçük hacimli dikdörtgenler prizması da bu değil mi? Yani A 4A 2A çarpımı değil midir? Evet. A 4A ve 2A çarpımından ne kadar fazlaymış? 192 birim fazlaymış. Yani küçük olana ben 192'yi eklersem bunlar birbirine eşit olmak zorunda. O zaman burası 16 32A küp yaptı, eşittir. Bu da 8A küp artı 192 oldu. Buradan 24A küp eşittir 192 yaptı. 4 kere 8 32. A küp de buradan ne oldu? 192 bölü 24'ten 8 geldi ve A'yı da böylelikle 2 bulduk. Güzel. Buna göre başlangıçta verilen küp biçimindeki tahta bloğun yüzey alanı. Arkadaşlar başlangıçtaki verilen A'yı 2 bulduk ya, 4 kere 2 8 mi oldu? Başlangıçtaki verilen küpün bir kenarı kaç yaptı o zaman? 8 yaptı. Bunun nesi isteniyor? Yüzey alanı isteniyor. Yüzey alanında 6 tane 8'in karesi değil midir? Yani 6 tane 64 değil midir? Yani 6 kere 4 24 36 384 mi yapıyor buradan? Evet, cevaba böylelikle 384 olarak ulaşırız dostlar. Ve bu da gerçekten çok güzel bir soruydu. Hoş bir soru. Cevap Ceyhan yaptı. Şimdi şöyle bir bakacak olursak süper bir soru. Güzel. Bu da çok güzel bir soru. Sınav ayarında. Bak bu da güzel bir soru. Sınavda ÖSYM özellikle bu çokgenlerle ilgili zor sorularla karşımıza çıkıyor. Güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. Çok orijinal bir soru. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Sınavda çıkabilecek ayarda. Vallahi baktığımız zaman hadi buna güzel demeyelim. Sınavda çıkmış benzeri sorulmuş. Bu da aslında güzel bir soru. Şöyle bu da klasik sorulardan. Hadi buna da güzel demeyelim. Bu da yapılabilir bir soruydu. Yani şöyle bakacak olursak orijinal sorular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çok orijinal soru var. Eğer bu denemede geometride böyle güzel bir net yaptıysan, 7 veya üzeri net yaptıysan sen doğru yoldasındır büyük ihtimalle. Çok güzel işler yapıyorsun dostum. Bu işi öğrenmişsindir demek anlamına geliyor. Eğer bu denemede hani zaman tutup da denemede zaman tutup da belli bir zaman var ya, o zamanı tutup da 7 veya 8 yaptıysan, yok efendim 2 saat boyunca bunu çözdüysen onu demiyorum. Zaman tutup da yaptıysan ve 7-8 net çıkarttıysan süpersin. Hatta full çıkarttıysan harikasın. Sınavda da full çıkartmaya adaysın dostum, merak etme. Evet gençler, böylelikle bu kısmı da deneme 5'te halletmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede, deneme 6'nın çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fearless, I let 'em feel.